Herkese merhaba. Bugün böyle bir fikirle paylaşmak istedim sizinle. Mesela biz tohumları dikmeyi istiyoruz ama uygun bir saksı bulamıyoruz, değil mi? Ve tohumları mesela bizde tek tek tek, değil mi, şey olmuyorlar yani hep bir tane bir tane bardağı olmuyor. Böyle bir fikirle paylaşmak istedim o yüzden. Böyle bir konteyner var bende. Burada ben böyle bir konteyner çilek satıyorlar, çeri domates satıyorlar. İşte meyve sebze satanlar böyle bir konteyner var. Altında 4 tane delik oluşuyor. Bakın. O yüzden çok uygun oluyorlar bunlar. Tam bir de güneş alacaklar çünkü renksiz. Ben bunları bu şekilde birleştireceğim koli bantla bir tarafta. Hem güneş alacak hem de bakın böyle bir koli bant aldım. Bir tarafta onu yapıştırıyorum. Bu şekilde. Makasla keseceğim. Böyle ve burada birleştiriyorum. Böyle. Mesela ihtiyacı olduğun zaman sulandırmak istersiniz. Böyle açacaksınız ve sulandırırsınız. Şimdi ben bir tarafta böyle bir torf var bende. Oraya torf koyacağım. Fazla değil. Azıcık koyacağım. Bu şekilde. Ve böyle bir tohumları var bende kalmıştı. Gece sefası çiçeğinden. Onları dikmek istiyorum. Açalım. Bu şekilde onlar. Hemen yerleştiriyorum. İşte 1-2 santimetre arasına.
Bu şekilde. Üstünü azıcık daha kapatalım toprakla. Göstereyim size. Daha yakından görürsünüz. Buyurun. 3 sıra oluştu. <clears throat> Arasına da 1-2 santimetre bıraktım. Üstüne de tekrar azıcık toprak. Fazla değil. Bu şekilde. Şimdi birazcık sulandıralım. Azıcık su koyuyoruz. Kapatalım. Bu şekilde bırakıyoruz. Camın kenarına ya da başka bir yere.